Na küçük
Ceylin kanka sen kaç yaşındasın?
Ben biraz Ben sana
Aa, Fatih geldi. Kıyafetine bak. Oha bu şeydeki kıyafet değil mi?
Aha Kur'an geldi.
Çok tatlı.
Ya.
Sen de öylesin Ece. Bir kız gördüm adı Ece.
Teşekkür ederim.
Onunla tanıştım bu gece. O bir yazsa ben her gece. Hadi bakayım. Aslan Bey, Diyarbakırlım. Ne? Lan Ceylin.
Efendim?
Oğlum ben hangisini hitap... Lan siz civciv misiniz?
Ben, ben.
Lan oğlum bu bu Ece lan Ece lan sen bizim Fikri abinin oğlu değil misin lan ilkokula giden poşt?
Civcivi.
Niye gacı resmi koyuyorsun? He?
Ne?
Ne?
Ne diyorsun?
Sen ne, diyorsun?
Ne diyor bu?
Ya çık şuradan.
Sarı
Anlamıyorum ben seni.
Çık. Terbiyesiz. Arkadaşlar eğleniyoruz mu? Eğleniyoruz eğleniyoruz. Şimdi gel. Bu arada delay çok çok fazla var şu an. Keşke bu kadar delay koymasaydım. Niye bu kadar delay koydum? Çünkü chat'i buraya ghostlayan kancıklar var. Böyle sırf ben geleyim diye bayrak atıyorlar. Onlar yüzünden şey yaptım. Şimdi ee? Oğlum bu filtreler niye şey olmuyor ya? Bu da fake. Burak Elmas seviyesinde üye olmuş. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi evet. E bu liste niye yenilenmiyor? İyi yayınlar şeker şey demiş. Yodiyem teşekkür ediyorum abim. Hoş geldin. Sübyancı. Oğlum ne sübyancısı lan? Çocuk on beş on yaşında fake'miş. Ben dedim on sekizi vardır. Mavi tişörtü çıkartayım mı lan? Çok sırıtıyor ha. Böyle bir troll şey vermiyor. Şimdi Arap kılığına girelim bakalım ne olacak.
Çok beğendim de ben de şu an yet- yetmiş üç var.
Selamünaleyküm. Akrabatara.
Aleykümselam.
Kak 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 kak.
Ne yapıyor bu?
Selamünaleyküm ve rahmetullah.
Aleykümselam. Ne yapıyorsun oğlum? E, tuvalettesin işte yani bu kadar zor mu?
Skonya çok teşekkür ederim Diamondlar için. Selamünaleyküm. Akrabatara.
Akaraba teyyare.
Oğlum bunlar hiç iplemiyor beni, dur. Benim güzel bir avrat bulmam lazım. Bak altını çizerek söylüyorum, güzel olacak. Ömür. Kalk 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 kalk.
Ne yani amına koyayım? Fatih'sin diye ne ne yapıyorsun? Amına koyduğumun topu. Siktir.
Aha. Bu fake değilse bununla fake'e benzemiyor da sevdalı yapmış kızı. Daha da olmaz. Ne? Bu. Bak biz bunu trolleriz bak. Nerede o gacı? Tam böyle trollemelik. Beşeni oynuyormuş bir de. Oğlum bak beşeni oynayan kızlar her zaman değerlidir. Bak bunu üzmeyin. Bir kız beşeni oynuyorsa şunun odasına böyle girelim, ben bunu trolleyeceğim. Böyle tam böyle bir şapşik bir rol olacak. Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Ben DLive'ı bıraktım diye bir şey demedim. Ben DLive'da yayınlara ara vermeyi şey dedim yani. Dedim ki arkadaşlar DLive'da yayınlara ara vermek zorunda kaldım. Dedim bazı şeyler mantıklı gelmiyor. Yani ara vermem bırakacağım anlamına gelmiyor. Bir gacı bulalım da gacı bakalım bir hesaba düşecek mi düşmeyecek mi onu test edeceğim. Erkek.
Kardeş.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam güzel.
Aleykümselam.
Avcı kurt şu R altıyı ver de bir ona on sekiz bin devri çevirek ya. Bir tur binebilir miyim?
Ne diyor lan? Anlamıyorum sesini.
Seninkine binecekmiş bir.
Havalar diyorum.
Avcınınkine mi binmek istiyorsun?
Oğlum ben şimdi buna ne yaptım biliyor musun?
Aynen.
Buna şimdi ne yaptım biliyor musun? Dinliyor musun?
Hı hı.
Şu hareketleri bırak. Bir şey konuşuyoruz burada ya.
Tamam bıraktım hareketleri.
Allah Allah.
Tamam. Dinliyorum.
Bir ben buna ne yaptım biliyor musun? Uçak motorunu biliyor musun?
Hı hı.
Ha.
Ha, bana bu mazotla çalışan. Dizelle değil, mazotla çalışan.
Tamam. Tamam mazotlu.
Ha, bundan takviye yaptım aga. Yanına kanat da taktım uçuyor.
Hadi ya.
Tabii canım.
Bak düzlükte bak düz düzlük kanka motora o kadar para vermişsin de keşke bir tane mikrofon alsaydın.
Engin'le biz bindik buna uçtuk böyle hava. Ay'a doğru gittik.
Düzlükte konuşanın virajda affı olmaz. Bunu unutma.
Oğlum senin sesin de bana gelmiyor. Mikrofondan değil, internetten o. Sen de kendine mikrofon al bir tane bence o zaman.
Ne yaptın amına koyayım? A- Askerde birisinin kulaklığını mı çaldın? Ne yaptın kanka ya?
Ağzına ağ- ağzına
Merhaba arkadaşlar.
Efendim.
Merhaba.
İstemeyeceksen bana devret.
Merhaba.
Nasıl gidiyor araba?
Çok iyi gidiyor da benim bildiğim Queen kraliçe demek. Sen hiç kraliçeye benzemiyorsun.
Hı, ben mi? Ben yani Sanem varken Sanem varken benim kraliçe olmam neyi değiştirir ki?
Aa, hareketlere bak hareketlere.
Bize düşmez yani.
Oy.
Tabii.
Profesör. Profesör.
Efendim,
İsteğimi kabul eder misin? İsteğimi kabul eder misin? Yok seninle oynamak istiyorum.
tamam edeceğim.
Aa, lollipopum düştü.
Allah aşkına bu da
Ya Sanem, lollipopumda gözüm mü kaldı ya?
Araplara sal.
Hı hı. Şu Barış'ı ben keklerim şimdi.
Alıp tükürsene.
Ben de. Oha oğlum bu nasıl bir şeydir? Popülerliktir. Çıktı mı?
Yok. Hı?
Çıktı mı?
Yok. Yok.
Bilmiyorum.
Oo, üf. Ben Necmi.
<laughs> Ya bir git.
Necmiye mi? Ben de Anşa.
Yine neyi yakaladı?
Birinin adı Anşa, birinin adı Neşe. Destansı gösteriş. Hmm. seksen bin.
O,
Onu nasıl aldın?
konuşsana. Konuşsana konuş.
Necmiye.
Bir mik var mı? Necmiye.
Sana. V C'de. Sıçtığın yerde mi oynuyorsun amına koyayım?
Ee, e tamam çıkmanı bekleriz. Bekleriz. Sıkıntı yok.
Sıçtığın yerde oyun oynuyorum.
Bekleriz o oğlum. Seviyor demek.
Bat. Ne? Benimki uzun sürüyor. Niye ne etsen oğlum? Kendi mi parmak?
Bekleriz. Problem değil.
<laughs>
Oğlum o ne
Oğlum bu Viking nasıl
Yemeği
popülerlik lan
gözükmüyor? Ben
sevdim.
harbi?
anlamadım ya.
Üf.
Belli belli yemeği sevdim belli.
Oğlum bir de Araplar atmış ha. Bu hile falan yapmış kesin.
Bak erkekler bana hak belli belli.
Aman o. O ne lan? <laughs> Kaçıncı sıradaki bu böyle?
Bunun fotoğrafı var mı? Bende fotoğraf görünmüyor da.
Bende de görünmüş.
Ha, o zaman fotoğrafı da sen erkeksin.
Aven.
Kuen.
Hı.
Sen
Kuen erkek.
Büyük ihtimalle kanka büyük net yani.
sen sen kesin travesti sen. Kesin.
Net erkek de.
Travesti olsa iyidir yine.
Ay ay.
Gacı olmadığı kesin. De hile yaptığı da kesin.
Aynen.
Mesela şu Arap'ın bak mesela bu buna bunu gönderen Arap'ın şeyi beş milyon falan popülerliği.
Üf.
Bugün benim.
Üf.
Kübola diye
Arkadaşlar hesap tanıtımını e, video olarak çekeceğim. Hesapta her şey var. Yani hesapta neredeyse bütün e, yükseltilebilmiş, yükseltilebilir silahlardı, şuydu, buydu. Şöyle göstereyim abi, kaç tane destansı kırmızı kıyafet var. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz, otuz üç, otuz dokuz, kırk iki, kırk beş, kırk sekiz, elli bir, elli yedi, elli sekiz tane böyle var. Şunlar, şunlar. Hmm. Hesabın tanıtım videosunu çekeceğim arkadaşlar. Dur bakayım bir dur. Şimdi ne? Fake. Yok, fake değil. Emojilere bakalım, şöyle mantıklı bir emoji koyalım. Bu var. Bu da var. Bu ne? Bu da var. Bu da var. Koşan, koşarak gelen var mı? Bu ne? Tamam, bu da var. Bu ne? La bir kaybolup pililenmiş bu. Oo. Ve hey sen. Oo. Oğlum nasıl bir hesap lan bu?
Bitmez ki anasını satayım bunlar. Bunu, bu emojiyi altı x abimize vereceklerdi. Böyle hey sen yapmasına gerek kalmayacaktı. Arkadaşlar hesabı satıyorum ha, alan varsa birinden dızladım hesabı. Hesapta yok yok vallahi. Bu hesapta sadece şu en çok hoşuma gidebilir mesela. Oğlum şeyde bile oyun kasıyor lan. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi gireceğiz.
Hello. Sesler açık mı arkadaşlar? Güzel giriş. Selam.
Bu Queen'e at ya. Burada şov yapmaya geldi. Salak.
Güzel enerjisi var onun ya. Başlayalım.
Ha, avazasın avaza işte. Kız görünce güzelleşti var.
Ne alaka oğlum?
Bok.
Ben sa- seni de atmıyorum. Bak sen erkeksin.
<laughs> Şov yapmaya geldi işte buraya. Baksana oynamayacak zaten o. Belli zaten.
Queen oynayacak mısın, oynamayacak mısın? Doğru söyle. Bak sen bir de bana abazasın diyorsun da kızın fotoğrafı motoğrafı hiçbir şey yok zaten. Bak oynayalım.
Oynayamadı. Bak sen oynuyorsan tamam mı?
<laughs>
Oynayacaksansa tamam mı? Oynamasan orospusun sen. Oynama bir sen. Tamam hazır ol. Hazır ol başla reis hazır ol. Bak nasıl çıkacak bak.
Queen hazır ver.
Sen oyundan çık sen şimdi.
Oynamazsan orospusun bak.
Abi kafayı yemişler ya.
Gagaş sen Azerbaycanlısın ha. Gagaş. Ya Queen de Azerbaycanlı da bak. Al işte. Kendisi çıktı.
Çık ya.
<laughs> Dur dur Elif'i çağırayım. Profil resmini değiştirmiş hello. Dur dur. Dur bakayım benim oynadığımı bilmiyordur şimdi, bekleyin. Fena trolleyeceğim. Başka takıma niye katılıyorum?
Kanka hoş geldin kral. Kral hoş geldin. Kral hoş geldin.
Evet. Oğlum bu hesap da, bu da fake. Ne çok fake var oğlum. Yok bu fake değil. Sanıyorum. Ya bu hesabı kim bu kadar kişi ekledi ki? Bu ne anasını satayım? Mil istek mi geliyor bu hesaba gacılardan? Bu mu? Ha, gacılar ekliyor. Anladım. Arabı istek atar. Arap değilmiş lan o. Ceylin de fake gibi. Çok fazla fake hesap eklemiş ya. E şu fake de bak ben size bir şey diyeyim mi? Şurada en az yirmi tane fake hesap çıkartabilirim sizlere bak. Çağla'yı tanıyorum. Abonelerden. Dilara'yı sil. Dur. Hmm. Bu da fake. O Deniz de fake. Onun, onu da biliyorum. Ondan sonra sağlık bitmiş falan. Bir dakika abi. Arabiye bak lan, yedi bin dokuz yüz puan yapmışlar. Daha da beş bin puan var. Bunları sil ya.